Allah! Naz'ı alacaktım, geç kaldım ya.
Ne haber Deniz?
Ölüyordum ya, böyle girilir mi hiç?
Ay pardon ya, korkuttum galiba.
Hem zaten sen nasıl girdin içeri?
Kapıyı açık unutmuşsun.
Süper. Yakında kendimi de unutacağım. Dün gece de çeşmeyi açık unutmuşum. Bir saat onu temizledim.
Yardım edeyim ister misin?
Vallahi çok iyi olur yani, hayır demem.
Tamam o zaman ben sana yardım ederken belki biraz da arada konuşuruz ha. Ne dersin?
Ha, olmaz bak, benim havaalanına gidip Naz'ı almam lazım acilen. Tamam, dönünce konuşuruz.
Kolay gelsin.
Ya ne oldu? Niye erken döndün? Araba nerede?
Ya boş ver sen şimdi arabayı. Hani aşağı sokakta bir dükkan var ya. Hani böyle geçen gün görmüştük.
Hı?
Ben düşündüm öyle sokakta gezmekle olmuyor. Dedim ki bir dükkan açayım, manav dükkanı ya.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ya bu yıllardır benim hep aklımdaydı. Öyle küçük bir dükkanım olsa da sokakta gezmekten kurtulsam diye. Hem artık devir bizim devrimizdir Canan. Yalnız da değilim, çok para kazanmak lazımdır artık ya.
İyi de Bilal. Parayı nereden bulacaksın? Yani bunun peşinatı var, kaporası var.
Ben onu da düşündüm. Benim biraz birikmişliğim vardır. Kamil Baba da parayla dönmeyecek mi zaten? Ona da bir iş olur, birlikte çalışırız işte ya.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben biliyorum, sen hiç merak etme. <laughs> Buradadır işte. Ben götüreyim bunu, verin de. Kaporadır, Allah muhafaza, dükkanı verirler başkasına. Hadi görüşürüz.
Dur Bilal dur.
Aa sen miydin?
Senin ne işin var burada? Deniz yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Yani basbayağı yok işte. Yani demin gitti. Havaalanına mı ne gidecekmiş bir kız almaya bir şey.
Kim? Hangi kız ya?
Ay ne bileyim Aslı ben hangi kız?
E sen ne yapıyorsun burada?
Hay Aslı ne çok soru sordun ya, görmüyor musun? Toz alıyorum.
Ya onu demiyorum. Neden geldin diyorum.
Ya Deniz'le bir şey konuşacaktım. O da çıktı gitti. Aslında ben senle de...
Senin Deniz'le konuşacak neyin kaldı hala?
Anlaşılan sadece Deniz'le değil kimseyle konuşacak bir şeyim kalmamış Aslı.
Kolay gelsin abicim. Merhaba.
Oo, günaydın emekçi kardeşlerim. Günaydın. Ne haber Selim? Aha. Orhan ne haber ya? Nasılsın?
Vay Efe, hangi rüzgar attı seni oralara?
Yalçın abimi görmeye geldim be kanka. Vallahi gözümde tuttu ya.
İyi de Yalçın abi Mısır'a gitti tatile.
Ne? Mısır'a mı gitti? Ulan insan dükkanını bırakıp Mısır'a gider mi ya? Ay Allah'ım.
Vallahi yüzüne söyle bunları, yarın geliyor.
Aa, yarın geliyor mu? Söylesene birader. Yarın kesin geliyor değil mi?
Vallahi bize öyle söyledi.
Öyle dediyse öyledir. Yalçın abim bir tanedir ya. Şimdi biz bir gün Yalçın abiyle...
Efe!
Aha bela geldi.
Efe! Sabahtan beri seni izliyorum. Ne yapıyorsun ya sen?
Gel abicim gel, anlatacağım ben sana şimdi müşterimin.
Ha?
Orhan benim müşterim çıktı, görüşürüz ya. Abicim ne yapıyorsun ya, şirketimin imajını mahvediyorsun.
Ya bırak senin imajını. Yürü eve gidiyoruz. Ben senin imajını orada göreceğim. Yürü. Efe bunlar ne lan?
Bunlar abicim şey...
Efe beni sinirlendirme. Bunlar ne lan?
Metin bağırma.
Gönül bağırmıyorum. Efe biz senin evine gelmedik mi? Geldik. Bu poşetleri görmedik mi? Gördük. Sen bize ne dedin? Lan cevap versene.
Ama abicim yani sen deminden beri kendin pişir kendin ye modunda takıldığın için buna da bir cevap verirsin artık yani.
Oğlum eski kiracın demedin mi?
Ama bak yine kendin cevapladın, olmuyor böyle ya. Aa.
Ya sen ne zaman adam olacaksın ya? Sen ne zaman adam olacaksın ya?
Ben 2010 ilk çeyreğinde şirketi kurayım diyorum ama piyasadaki tabii dalgalanmalar.
Efe! Aha. Aha babam arıyor. Şimdi görürsün sen Efe. Alo baba. Ha iyiyiz ya sağ ol. Efe de burada. E baba sen bu çocuğa niye yan çıkıyorsun ya? Ne nasıl o gün demişsin ya ben sana oğlum sonuna kadar güveniyorum demişsin. Ne? Bittin lan. Tamam baba. Bittin Efe sen. Bittin.
Gel canım. Evde kimse yok, merak etme.
Ben şimdi sana göstereceğim.
Aa, Aslı abla da buradaymış.
Nazcığım hoş geldin. Sen nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin. Sen nasıl girdin içeri?
Mine açtı kapıyı.
Ha doğru. Nerede o, gitti mi?
Ha işi varmış çıktı. Ben de şimdi gidiyordum zaten.
Aslı abla daha yeni geldim. Biraz daha kal lütfen.
Oo, aa Naz nasılsın ya?
İyiyim.
Kocaman olmuşsun. <laughs> Oğlum yokluğumda herkesi eve toplamışsın, bir Almanyalı eksik.
Bir de su tabii.
Su? Kim çıkartamadım ben, tanımıyorum onu.
Ben tanıyorum canım. Şimdi de yanına gidiyorum. Bir mesajım varsa ileteyim.
Püf, ne masajım olacak ya? Deniz olan yemekte ne var ya?
Efe bittik oğlum.
Ne oldu?
Tüp bitmiş.
İlla bitecekti tabii.
Öyle dibine kadar yakarsan tabii biter birader ya. Tüp mü tüp, nükleer santral değil ki.
Hadi hadi fazla konuşma da yak şunu. Titremeye başladı çocuk.
Yok yok, iyiyim ben.
Haydi bismillah. Ya! O ne ya? Nazlıcan kalbime indirdin valla.
Ben içeri gideyim de sen korkmadan yak Efe abi.
Ha. O ne biçim zil sesi ya?
Alo Leman teyze. Evet, Deniz abilerdeyim. Burası çok iyi, hiç merak etme. Yok yok. Kaloriferler yanıyor. Tişörtle falan geziyoruz. Deniz abiler çok iyi. Hiç merak etme. Film seyrediyorduk, yarım kaldı Leman teyze.
Senin yaptığın soba anca bu kadar olur zaten.
Yok ya. Sobanın başında güzel güzel ısınırken öyle demiyordun ama. Çalışmıyor ya.
Efe. Oğlum bu kız biraz zatüre matüre olur. Aslılara mı götürsek ne yapsak?
Ya birader Aslıları falan boş ver de size mi gitsek ya? Yani konak falan çok kalabalıktır şimdi bak, hadi gidelim ya.
Ben o eve gitmem abicim. Siz istiyorsanız Naz'la gidin.
Ulan amma naz yaptın.
Ne oldu, soba çalışıyor mu?
Kalk birader kalk, nereye gideceksek gidelim. Ufacık kız çocuğunu hasta ettirtti demem ben kendime.
Gel canım gel.
Ne oldu, konuştun mu Deniz'le?
Ya yok işte. Eve gittim zaten Mine vardı. O çıktı, Deniz geldi kuzeniyle. İzmir'den gelmiş. Onlar da kalacakmış. 2 dakika sonra Efe de geldi. Zaten Deniz de hiç yüzüme bile bakmadı.
Allah Allah, Deniz yapmaz öyle şey. Ya Aslı'cığım, senin bana anlatmadığın başka şeyler mi var?
Yo, sabah anlattım ya işte.
Sabah hiçbir şey anlatmadın ki.
Ya biz şimdi dün bununla evdeydik.
Hı.
Oturuyorduk. Yani böyle birlikte. Sonra Deniz beni öptü.
Vay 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 vay.
Öyle işte yani.
Nasıl öyle işte, Deniz seni öptü sonra?
Sonra Ya sonra ben yapamayacağım dedim. Küstük. Yani küsmedik de ya bilmiyorum ya.
Anlıyorum. Sen anlatmasan da ben az buçuk tahmin ettim.
Aslında ben ne yapacağımı bilemedim. Yani istemediğimden değil. Deniz çok bozuldu. Kafam çok karışık ya.
Normal tabii karışması.
Ya başka kızlara giderse? Ya benden ayrılırsa?
Deniz senden ayrılacak oldu, gözlerim doldu.
Ne yani, olamaz mı?
Bak benim de içime kurt düşürdün şimdi. Bunlar bir de orada tek başlarına yaşıyorlar. Yani kızımızı atsalar hiç ruhumuz